Merhaba arkadaşlar. Abdülhamit Alp bugün scooter sürmeye çıktı değil mi anneciğim?
Ana buraya.
Oradan mı çıkacaksın?
Evet.
Biz markete geldik. Abdülhamit Alp scooter'ıyla gelmek istedi. Hadi gel bak, ilerideki parkta biraz oynayabilirsin.
He?
İlerideki parkta biraz oynayabilirsin, biliyor musun?
Oradan.
Evet. Alp kuşum, sen evdeyken hangi şarkıyı söylüyordun?
Sana.
<laughs> Şarkıyı bize söyler misin? Aram sam sam.
Bunu.
Söyle hadi gel. Evet.
Onu.
<laughs> Gel bu taraftan, bu taraftan. Alp kuşum. Park bu tarafta, gel.
Evet.
Evet. Gel. Hoppa. <laughs> Cool baby. Burası bayır aşağı olduğu için iyi gidiyorsun. Gel. Çık buradan. Kaldırıma çık. Bak burada. O tarafta park. Gel bakalım. Hoppa.
Oh, la.
Oyna. Koş bakalım parka. Evet, Alp parka geldi. Evet, Abdülhamit Alp parkta oynayacak. Tabii inşallah oynarsa. Uzun zamandır Alp parkta oynamıyor. <laughs> Getiriyorum ama oynamıyor. Çimenlerde sürmek zor oluyor değil mi?
Ne?
Çimende sürmek zor oluyor değil mi?
Anne bu yaya ini. Bu yaya.
İndin evet. Hop. Çık tekrardan. Spor aletleri.
Ne?
Spor aletlerine geldik. Salıncakta sallayayım mı seni?
Evet.
Koş.
Anne babayı.
Evet, o mavi.
Bunu
Evet, birisi mavi, birisi turuncu. Sen hangisine binmek istersin?
Anne. Bunu.
Turuncuya mı?
Evet.
Bin bakalım.
Ayıyor bunu acıyor.
Efendim?
Bunu.
Elimde de şeyler olunca. Heh. Alpkuşum.
Evet.
Turuncuya mı binmek istiyorsun?
Ee, bunu.
Maviye. Bin bakalım.
Hadi. Ee, buraya. Buraya. Bir, kaç buraya. Bunu.
Evet. Onun koruması yok anneciğim. Çıkarmışlar. Heh. Otur. <coughs> Ben de seni sallayayım.
Ah.
Arkana yaslan. Bir, iki, üç. Yuhu.
Anne bu bu.
Büyük mü sallayayım anneciğim?
Evet.
Oo, tamam. <laughs> Çiu.
Hadi.
Küçük mü sallayayım?
Evet.
Tamam.
Anne.
Tamam, bekliyorum. Sallamıyorum şu an. <laughs> Korktun mu?
Sana, sana,
Küçük sallayayım, tamam.
evet.
Bir, iki, üç. Şöyle küçük sallayayım o zaman.
Anne, orta.
Böyle iyi mi? Orta mı sallayayım?
Evet.
Böyle nasıl?
Anne, cici.
Tamam, küçük sallamıyorum şu an.
Anne, orta.
<laughs> Biraz daha mı sallayayım?
Evet. Anne, bir.
Yaslan arkana. Bir, iki, üç. <laughs> Anneciğim. Güzel oldu mu böyle?
Evet.
Tamam. Eğleniyor musun?
Evet.
Tamam. Hoppa.
Mama.
Yuhu.
Annemin tuvaleti.
Efendim?
Bunu.
Ne o anneciğim?
Bunu. Bu.
Bisiklet.
Evet. Bir.
Binmek mi istiyorsun? Tamam. Aram samsam, aram samsam, guli guli. Ram samsam, aram samsam, aram samsam, guli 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 guli, ram samsam. Arafi, arafi, guli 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 guli, guli ram samsam, arafi, arafi, guli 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 guli, ram samsam. Şimdi daha hızlı.
Anne
Aram samsam, aram samsam.
Asansör anne buraya.
Sallayayım mı?
Evet.
Fışt.
Neyse baba. Bu
İsa Baba büyük mü sallıyor seni?
Sen.
Hoppa.
Cici.
<laughs> Tamam, küçük salladım.
Ne?
Bak küçük salladım bir tane.
Ana bu.
Büyük mü sallayayım?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Biliyordum.
Bak.
Aram sem sem, aram sem sem.
Ha. Li li li.
Ram sem sem. <laughs> Guli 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 guli.
Ana ev abi.
Evet anneciğim. Abi evine gidiyor.
De.
Evine gidiyor abi. Sallayayım mı bir tane daha? Bir.
Ne orta.
Orta mı sallayayım? Tamam.
Evet.
Hoppa.
Ana cici.
Küçük mü sallayayım kelebeğim?
Uta bur cici. Orta cici bur.
Hoppa. Heh.
Ana şunu.
Çıkarma, yok yok. Öyle güzel duruyor şu an. Elini çek.
Ne?
E hayır ama soğuk anneciğim.
Şunu.
Ver. Aç da ver.
Ana lan benim. Bu bayı benim.
Hayır, senin değil o. O arkadaşın.
Benim, benim bayım. Benim çiçi.
O arkadaşın topu. Mavi mi topu?
Evet.
Evet, doğru bildin. Tut salıncaktan. Salıncaktan tut. Hoppa. <laughs> Bak arkadaşlar geldi, gördün mü?
Bunu da olacak sen.
Evet, şimdi birazcık da kaymak istedi kuşum. Çık bakalım. He he, ne taraftan kayacaksın?
Anne bunu.
Tamam, çık oradan. E bir. <laughs> Nasıl, nasıl çıkıyorsun oradan? C.
Viva!
İba. İba. Alp kuşum.
Ne?
<laughs> Turuncudan mı kayacaksın?
Evet.
Tamam, geliyorum. Hadi gel. İba. Gel bakalım.
Ne?
Gel, bekliyorum seni.
Tatam buradasın.
Edik.
Tamam. Emin misin? Gideyim mi? C E, hoş geldin.
Bunu.
Tamam. Koş bir tane daha kay. Koş koş bir tane daha kay. Sallanmak mı istedin? Tamam otur.
Bunu benim.
Tamam. Bir otur. Sallayayım mı? Tamam.
Bak kim geliyor. Nene geliyor.
Nerede?
Yanımızda insanlar vardı. Rahatsız etmek istemedim. O yüzden böyle biraz kesik kesik oldu. Şu an bir sallanmaya devam ediyoruz. Değil mi anneciğim?
Wow.
Wow, büyük sallıyorum ben oğluşumu. Artık alıştı.
Wa. Wa.
Hop. <laughs>
Wa.
Ay.
Wa.
Va.
Wa.
<laughs> Ay. Ay. Va. <laughs> Bir tane şöyle yapsana. Yapıyordun ya. <laughs> Böyle. <laughs>
Wa.
Va.
Wa.
<coughs> Bingo.
Wood.
Bingo.
Wood.
Büyük mü sallayayım? Allah Allah.
Anne wood.
Salladım. Şimdi biraz da tahterevalli keyfi.
Anne bekle.
Bir. Bekliyorum. İki. Üç. Ay. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve on. Tamam mı? Tamam mı? Devam mı?
Bir, bir beş bunu.
Şimdi bir de bu tamam.
Anne bir iki evet.
Evet.
Bu bir iki.
Bir, iki,
Ona.
üç,
Anne bekle.
dört. İnecek misin?
Evet.
İn hadi.
Bu.
Tamam.
Bir, bir beş.
Tamam. Hangisi?
Anne bana.
Ha, bisiklet. <laughs>
Anne bana.
Bisiklet.
Anne sana aşıyı ata.
Annem. Bisiklete bindin tamam ama bir sorun var.
Ne?
Sen oraya oturursan
Ne?
hoppa bak oturdun.
Hı.
E ayakların nasıl yetişecek?
Onu.
<laughs> Bakayım.
Anne bunu.
Ya.
Anne bunu.
Kıyamam sana. Hadi gel başkasına bin.
Ne?
Başkasına bin.
Balelet burada.
Hoppa. Koş. Sallan hadi onlar da.
Ne?
Annem.
Ya.
Dur. Heh. Oy. Ay. Ay. Aa. Çarpmasan mı ki? Çarpmadan dene. Yavaşça. Heh. Yavaş annem. Hadi yapmayalım bunu. Çok ses çıkarıyor. Olur mu? Yavaş yavaş yap bak böyle. Hadi gel başkasına bin. Gel bak buna. Birlikte binelim mi buna? Böyle yapmıştık ya hani, hatırladın mı? Gel buna binelim birlikte.
Atabildici bunu
Evet. Gel.
Buraya,
Çü, çü.
buraya atabildici ateşi.
Sen Hatabiyle mi bindin buna?
Evet.
Aa, ne kadar güzel. Hadi gel. Aa, nasıl açtı bacağını öyle? Ay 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 ay. C E. <laughs> Gel biraz da bunu yapalım bak birlikte.
Evet.
Gel, koş koş koş.
Bacım. Bacım.
Bacağın mı acıdı? Gel.
Anne buraya.
Evet, buraya. Küçük tatlı bebiş. Hehe. Bakayım. <laughs> Birlikte spor yapmak eğlenceli mi?
Ne?
Birlikte spor yapmak eğlenceli mi?
Anne duş.
Durdum. Şu an sen yapıyorsun, ben ellemiyorum.
Anne diz.
Gideyim. Hadi bakalım.
Anne bunu bir.
Ona mı bineyim ben? Yok, ben binmeyeyim. Seni çekeyim. <laughs> Ay, skuter düştü. Hoppa. Hadi gidelim, hava soğumaya başladı. Üşüşüm. Abdülhamit Alp.
Bunu.
Bin hadi.
Anne çiçeği.
Bin.
Anne içi.
Anne buraya.
Annem efendim. Öyle mi oturacaksın? Nay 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 nay.
Şaşabi. Ne buraya şaşabi la atus buraya.
Evet, Kayra abiyle öyle mi oynadınız siz?
Evet.
Bak uçak geliyor. Gördün mü? Tatam, bakın arkadaşlar şurada. Gördün mü sen de? Evet, o gidiyor. <laughs>
Anne bunu
Bak.
ab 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 buraya.
Tamam hadi. Otur ona.
Ne
Dön. Dön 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 dön. Dönüyor musun? Pişt. Annesi bakışlı. <laughs> Ay yemin ederim bir an karşımda kendimi gördüm sanki. Ben de böyle bir <laughs> tartıştığı zaman ya da kavga ettiği zaman öyle bakarım. <laughs> Aşkım. Bekliyorum, bekliyorum. Bak bak tam üstünde uçak. Gördün mü? Bulutların arasına girdi. Hızlı gidiyor, gördün mü uçağı? Bakın siz de gelin. Yuhuu! Ay gökyüzü çok güzel. Gördün mü uçağı çok hızlı gidiyor. Yanıma mı oturacaksın? Balığını da vereyim mi? Arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı <laughs> unutmayın. Görüşürüz.
Cici.